Selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Şimdi o kadar kötü bir piyasanın içindeyiz ki, o kadar çok e, derin bir piyasanın içindeyiz ki bazı arkadaşlar bunun farkında değil. Özellikle e, kripto market gittikçe değişiyor. Gittikçe artık buradaki fiyat hareketleri değişiyor, işte haberler değişiyor, yapılar değişiyor. Ya bunun üstüne koyabileceğimiz bir sürü şey var. Ama işte şu an son gördüğüm durum şu. Ya arkadaşlar şu an yani küresel olarak, bakın küresel olarak bir e, ticaret savaşı var. Yani bu ticaret savaşları bitmediği sürece ne kripto yükselir, ne işte bilmem Nasdaq, S and P beş yüz ya ne endeksler yerine gelir ne de kripto yerine gelir. Şimdi bunlar ne zaman düzelir? Arkadaşlar şimdi bu biliyorsunuz ki artık piyasa haberlere göre işliyor. Eskiden biz e, iki bin yirmi bir boğasındayken